Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft ee, yaratıcı mı oynasam? Durun bir dakika, direkt adını gireyim. Abone ya ol. Adı abone ol. Hmm. Ne oynasam? Hayatta kalma. Açık olsun bir şey gerekirse. Not sadece eğlence için de güçlü bir bilgisayar gerektirir. Gerek yok. Ya enne ne ara geldik? Neyse boşver. Varsayılan. Onu sandık olsun. Hmm. Devam edelim. Bir dahaki videoda da Fortnite çekerim. Arkadaşlar. Durun bir su içeyim. Aa, dur yanlış moda girdim ben. Hemen çıkmam gerekecek. bir yirmi nokta onda girseydim ya. En son sürüm. Oyuna gir. Ben yanlışlıkla şey girdim, modlu. Biraz fazla mı dosya var, bana mı öyle geliyor? üç bin beş yüz dosya çünkü. Durun bir dakika. Heh. Hadi artık yüklen. Tam bakmıyorum, şimdi de arıyorsanız yüklenir.
Aa, ne ara doksan bir olmuş. Kaplama. Boş ver. Kaplamaya ihtiyacım yok. Dur hazır buradayken biraz roket uçuralım. Uçar mısın? Teşekkürler. Bunu sandık olsun. Yeni oluştur. Yeni sürümlerde çok hızlı yükleniyor. Nedense. Böyle mi oynasam? Ya doğabileceğim en kötü yerlerden doğdum. Normalde telefonda falan oynarken çok iyi yerlere gelirdi. Şimdi şansıma bak. Aa, demir. Ya tam da şeyim yokken buldum. Oyuna bir başlayayım durun ya, ben neden ağaç giremedim. Aa, dünyanın adını koymayı unuttum. Neyse. Bu sefer işten yapayım. Daha kolay. Ben çok yavaş geldi gibi geldi. Normalden daha yavaş gibi geldi sanki. Daha crafting'im bile hemen yapayım. Hemen taş kazmaya falan yapmaya çalışacağım. Hızlıca da. Daha demir yapmadım. Şey, taş yap. Daha tahta yapmadım ama hızlıca bir başlayayım.
Çünkü demir gördüm. Önemli bir şey. Aha kömür. Alalım da bu kadar kötü yeri nasıl buldun ya? Minecraft'cığım. Yani hep benim şansıma mı layık görüyorsunuz bunu? Aa, şunları da şöyle. E. Şunu hemen yapayım, hiç uğraşasım gelmedi. Artık bu odaya gidebilirim. Burada. Bir tane değil değil mi? Tam görünmüyor böyle de boşver. İki tane. Üç. Şöyle oynayayım biraz. Başka yok galiba. Neyse ben kazacağım biraz. Nasıl olsa gücü de fazla. Dur, yüzde kaçmış gücü? yüz otuz bir. Bunun elli dokuz. Bununla fırın yapıp şu demirleri ısıtırım. Hadi artık bir şey verecek misin? Hadi. Az kalsın düşürdüm. Ya. Minecraft bunu açıkla. Ben burada nasıl duruyorum? Ya bakın şuradan şuraya kadar metre var. Şuradan şuraya. Ben niye çerçeveye geçmeye çalışıyorum? Bir tane daha koymaya gerek yok. Hayır.
Koşsana abi. Isıtacağım da var. Isıtacak. Hmm, taş kılıç yap. Taş kazma bir tane daha yap. Balta da yapayım. Bunlar niye birbirinden ayrılıyor? Daha ev bile yapmadım. Beş tane ısıtır herhalde. Caps Lock'um niye açık benim? Neyse biraz şey yapayım da. Ne hareket ediyor? Burada demir falan var mı? Tam demirlik yer. Yok. Muş. Tahminimce yok. O ne ara ısıttı? Şunu kır. O beş. Şimdi bununla çapa yapacak halim yok. Kılıç mı yapsam? Altın mı yapsam? Demir kazma. Bir tane de kılıç. Bazı taş malzemeleri elveda diyoruz. Mesela tahta kazma hayatta kullanmam. Artık. Hmm. Şunlar şimdilik orada kalsın.
Bakalım burada demir falan var mı? İşte gözüken. Kömür var. Alalım. Bir tane mi? Değil. Ya hepsinden bir tane çıktı. Ormanda savaş yaşıyormuş gibi. O karpuz. Alalım. Açlık. Karpuz dilimi çok şey vermiyormuş. Açlık. Gece gelmeden şurayı da bir temizleyeyim. Temizlen. Akşam geliyor. Çabuk. Hızlı olmam gerekiyor. Bir şey yeter. Hayır bittik. Hayır bittim ben. Dur şuradan hemen kazdığım şeylerle yapayım.
Çabuk aşağı doğru kazıp bulmam gerekiyor. Fazladan alanları da burayı kapatmak için kullanırım. Ama çok fazla fazladan olacağını sanmıyorum. Bence güvenli şu an. İlk. İnşallah Peaceful'da falan değildir. Oh. Benim galiba biraz daha şeye ihtiyacım var. <clears throat> Hala yetmiyor. Devam edelim. Sabah ne zaman olacak? Hmm. İki tane daha şuradan kırsam bir şey olmaz herhalde.
Zaten ev bir değişik oldu. Her bloktan var. Burada kaç dakika olmuş? on dokuz dakika boş verin, daha sonra kapatırız. Ya. Orayı kapattık, oradan çıktı. Burayı kapattık, buradan çıktı. Neyse şurası da boş gelsin. Hepsi aynı hizada galiba. Evet. Durun su içeceğim. Hayırdır zombi kardeş? Hayırdır? Nasıl giriyor lan buradan? Tehlike algılandı. Bu uç da var. Geceden korkmaya başladım. Hayırdır lan sana? İki tane bir de. Hayır öleceğim. Oh. Ya daha fazla zombi gelmesin artık. Ay yeter. Gel lan. Ah. Öleceğim büyük ihtimalle. Oh. Zombi gelmesin artık. Ya bittim ben. Lan yeter.
Ya demir kılıç kırılacak. Hiç de kırılmasını istemiyorum. Ya gece bitebilir mi, bitebilir mi Mojang abi? Gelişimlere bakacağım. Oo, hızlıca yapmışım. Bir demir zırh parçası. Bakayım şuraya. Tek tanıyabildiğim bu şu anlık. Geri tekme. Zombi. İnşallah gelmez. İlk gece çok kötü. Evimin çatısını da kapatacağım bir sonraki gece. Hatta belki buradan taşınırım. Nereden geliyor? Ya yeter. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait. Ya sen de bir ses çıkarma. Lan yeter. Kıracağım vallahi burayı. Neyse. Neyse evime yakın en azından. Açlığım da gitti. Biraz sataşacağım lan bir daha. Gel lan buraya, sen bunu hak et. Öldürdü lan beni. Oh, içimin yağları gitti. Ya başka ne eşyam kaldı? He. Neyse devam edelim.
Kaç dakika olmuş bu arada kayıt? Oo, yirmi beş dakika. Neyse evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar da. Devamını istiyorsanız üç like atarsanız sevinirim. Görüşürüz.